Sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim STK dediğimiz yapılarla toplasanız 10 tane protokolümüz vardır. Ve ben bu protokollerden dolayı, bu protokollerle bize hizmet eden, bize destek olanlara da teşekkür ediyorum. Onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor.
Bu politikalar daha 2002'den itibaren uygulanmaya başlandı. Ama 2007'ye kadar durum biraz daha normal idi. Ama daha sonra bu biraz daha kendi istedikleri yöne doğru yönlendi. Dolayısıyla burada herkes Yusuf Tekin'in üzerinde duruyor. Milli Eğitim Bakanı olduğu ve uygulamacı olduğu için. Ama Yusuf Tekin orada seçilmiş bir kişi ve politikaları uygulamak üzere seçilen birisi. Özellikle bunun altını çizmek isterim. Türkiye'de eğitim sistemi giderek bilimsellikten uzaklaşıyor. Böylelikle 1982 Anayasası'nın 42. maddesinin de dışına çıkılmış oluyor. Bu 1961 Anayasası'nda da var. Çünkü bizim eğitimimiz laik, bilimsel bir eğitimdir. Bunun dışına çıkılmaya başlandı ve aynı şekilde 1739 sayılı Milli Eğitim Temel Kanunu'nda da bizim eğitim sistemimizin laikliği, bilimselliği, eşitliği, fırsat eşitliği sağlaması üzerinde durulmakta, Atatürkçü olması üzerinde durulmakta. Bunlardan giderek uzaklaşılıyor. Bu da tabii bizim ülkemiz açısından ileride aydınlıktan karanlığa gitme yönünde bir çizgi oluşturacak gibi görünüyor. ÇEDES projesinden sonra çocuklara dini eğitim verilmesin demiyoruz ama dini eğitimin 12 yaşından sonra verilmesi eğitim bilimleri açısından önemli ve gerekli. Zaten zorunlu dini eğitim verilmesi de sakıncalı. Çünkü 12 yaşından önceki çocuklara veriliyor bu. Bu açıdan da biz bazı konuları olumsuz olarak görüyoruz ve dolayısıyla değerler eğitimi bağlamında veriliyor bu. Değerler eğitiminde ukubat, cariyelik gibi şeyler öğretiliyor çocuklara ve kız çocukları ikinci sınıf vatandaş olarak gösterilmeye başlanıyor. Bizim eğitimimiz nereye gidiyor sorusu bizim aklımıza geliyor tabii ki ve bunların biz yükseldiğini de görüyoruz. Çünkü 2018'de bu sayı 2 milyon civarında iken şimdi 3 milyon civarında. Bu da durum hakkında bize genel bir bilgi veriyor. Vakıflarla yapılan protokoller var ve bu protokoller çok ayrıcalıklı. Bunların masraflarını Milli Eğitim Bakanlığı yapıyor, öğretmenlerini, ücretlerini Milli Eğitim Bakanlığı veriyor ve yerlerini hatta Milli Eğitim Bakanlığı veriyor. Buna karşılık tarikatların o zaman bizim eğitim sistemimizin içindeki yeri ne?
Evet, bir itiraf bu ama aynı zamanda da bir meydan okuma. Çünkü yaptığı açıklama anayasa açısından da açıkça suç teşkil ediyor. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın değişmez maddelerinde de ifade ettiği üzere laiklik ilkesi temelinde kurulmuş bir cumhuriyet. Açık açık bir Milli Eğitim Bakanı tarafından okullara tarikat ve cemaatlerin sokulduğunu ve bundan sonra da bunun devam edeceğini söylenmesi ve burada bu tarikat ve cemaatlere teşekkür ediyor olması ve Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bunu yapıyor olması aynı zamanda bir meydan okuma da. Aslında burada fiili bir işgalin de itirafı var. Devletin okullarında artık tarikat ve cemaatlerin cirit attığını ve bunu devletin gücüyle yapacağını da ve Milli Eğitim Bakanı tarafından da bunun destekleneceği itiraf edilmiş oluyor. Bu itiraf tam anlamıyla gerçeği yansıtmıyor. Biraz hafifletmeye çalıştığı topu topu 10 tane sayısıyla da belli aslında. Çok çok daha fazlası oldu hepimiz biliyoruz. Ama Sayın Bakan'a buradan bir çağrı yapalım. O 10 tane tarikat ve cemaat olduğunu kendisinde kabul ettiği bu örgütler hangileridir? Ve bunlarla hangi protokoller yapılmıştır? Bir de Milli Eğitim Bakanlığı şu hale de geldi. Bakın 2709 tane protokol var. Herkes şimdi birbirine soruyor ki bu protokoller neler? Şimdi Cumhuriyet kurumlarının en önemli özelliklerinden biri de şeffaf ve hesap verebilir olması lazım. Yani eğer bu işbirliği protokollerinde bir sıkıntı yoksa sitesinde açıkça yayınlaması lazım. Hiçbir protokolü toplu bir şekilde bir yerde yayınlanmış halde bulamıyorsunuz. Toplumun tüm kesimleri adeta bir hafiye. Acaba ne yapıldı? Ne? Ve çocuklarımızdan bahsediyoruz. Bakın kim siyasi iktidar olursa olsun, kim Milli Eğitim Bakanı olursa olsun, çocuklarımızı emanet ettiğimizde çocuklarımıza her istediklerini yapabilirler diye bir şey olamaz. Biz devletin okullarına, bizden alınan vergilerle temel hakkımız olan eğitime çocuklarımızın çağın gerektirdiği şekilde, anayasamızda tarif edildiği üzere, Milli Eğitim Temel Kanunu'nda tarif edildiği üzerine laik, bilimsel, demokratik, çağdaş eğitim hakkını istiyoruz. Bakan gerekçe olarak diyor ki dağa mı çıksın çocuklar? Bu tarikat ve cemaatler sayesinde çocukların dağa çıkmasını engellediğini söylüyor. Bunu bir Milli Eğitim Bakanı eğer çocukların dağa çıktığını biliyorsa ve kendisi yapmıyorsa ayrı bir zafiyet itiraf var burada ve devletin kendi görevini yapamayıp tarikat ve cemaatler eliyle bunu yapacağının da yapmak istediğinde itirafı var. Şimdi anayasaya aykırı.
Bütün hukuki normlarımıza aykırı. Anayasamızda kabul ettiğimiz uluslararası hukuklara, çocuk haklarına tamamen aykırı olduğu kesin. Eğitim bilimi ve pedagojiye aykırı. Okul öncesindeki ilkokuldaki çocuğa ölüm, yaşam, cennet, cezalandırma ve yaşam kadar diyor ölüm de bir nimettir diyor. Şimdi bunu küçük çocuğa anlattığınızda bu çocukta ne travmalar oluşacağının farkında mısınız? O nedenle çok tehlikeli pedagojik bir cinayet. Zaten bir de şu var, yani laik eğitimde belli bir dinin, belli bir mezhebin dayatması olmaz. O toplumda farklı kültürlerin yaşadığını, farklı tercihlerin, farklı inançların olabileceğini, anayasamızda tarif edildiği üzere din ve vicdan hürriyetinin güvencesidir. Dindarların gerçekten dinini yaşamasının güvencesi olduğu gibi dini farklı şekilde yorumlayan, farklı inanca sahip insanların da oradaki güvencesidir. O nedenle din görevlilerinin ve tek din, tek mezhep anlayışı aslında siyasal İslam'ın dayatmaya çalıştığı bu nesil anlayışıyla burada laiklik ilkesi tamamen ortadan kalkmıştır. Ama bir önemli nokta daha var burada. Öğretmenlik mesleğini değersizleştirmektir bu. Okulları değersizleştirmektir. Herkes öğretmenlik yapabilir anlayışıyla öğretmenin mesleki itibarı da yok edilmiştir. Ve okullar okul olmaktan, bilim yuvası olmaktan çıkarılmış, adeta Türkiye Cumhuriyeti 100 yıl önceye götürülmüştür.